Herkese merhabalar. Rampada aracımızı nasıl kaldıracağız direksiyon sınavında? Ona bakalım. Bildiğiniz gibi rampa parkuru çok kolay. Ama bazen tabii ki de zorlanabiliyoruz. Aracımızı geri kaydırabiliyoruz. Stop ettirirsek de hata olarak kabul edilir. Önemli olan ilk şey, burada yürümeye başlamadan önce sinyalinizi sola vereceksiniz. Sola sinyal vermeden harekete başlamayacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim pedalları nasıl kullanıyoruz. Geldik rampaya. Burada tabii ki bildiğiniz gibi debriyaja bastım. Vitesimi 1'e aldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sonra burada acele etmiyorum. Yani hoca bana hadi gidelim dediğinde ben ayağımı hemen kaldırmıyorum. Yani benim zamanım var. Ayarlayabilirim. Ne ayarlayacağız burada? Debriyajı yarımlayacağız. Yani kavrama yaptıracağız. Yani titreteceğiz. Debriyajı kaldırıyorum. Araya araya bula bula debriyajı kaldırıyorum. Kaldırıyorum. Araçta bir titreşim hissediyorum. Tabii bu çok az olmayacak. Çok da fazla olmayacak. Yani kaldırdım, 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 kaldırdım. Araçta bir titreşim hissedeceğim birazdan. Bak siz de duyabilirsiniz belki. Titreşimi hissettim. Sol ayağımı bu defa sabitledim. Sonra ayağımı frenden bırakacağım. Belli bir oranda gaz vereceğim. Ama freni bıraktıktan sonra gaz verirken debriyajı ne yapmıyorum? Bırakmıyorum. Debriyajı ne zaman bırakacağım? Debriyajı aracın 2-3 metre gidişinden sonra ya da tekerimin 2 kere dönüşünden sonra ya da içimden 4'e kadar yavaş yavaş saydıktan sonra debriyajımı bırakabilirim. Şimdi yapalım. Freni bırakıyorum. Ayağımı gaza götürüyorum. Devir saatini izliyorum burada. 1.5'a kadar çıkardım. Araba gidiyor. 2-3 metre ilerledikten sonra debriyajı tık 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 yavaş yavaş arkadaşlar bırakıyorum. Hızlı çekersek bu defa serpme yapabilir. Biz onu kademeli basamak gibi ne yapalım? Yavaş yavaş bırakalım. Tekrardan gösterelim. Önce debriyajımızı ne yapıyoruz? Yarımlıyoruz. Titreşimimizi alıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş arayıp arayıp bulduk. Freni bıraktık. Gaza geçtik. Basıyoruz. Debriyajı oynatmıyoruz. 3'e 4'e kadar sayıyoruz. Sonra debriyajı 1, 2, 3 yavaş yavaş terk ediyoruz. Yani merdiven gibi, basamak gibi ayağımızı kaldırıyoruz. Birden kurtulmuyoruz. Birden kurtulursak serpme yapabilir. Stop etmesi kolaylaşabilir.
Şimdi burada eğer ki freni bırakırsak ne olacak? Aracımız geriye doğru kaçacak. Freni bırakmıyoruz. Şimdi geçelim. Aracımız atıyorum ki debriyajın yerini bulamadık. Yani debriyajı titrettiğini hissettik. Ama aslında titrememişti. Yani freni bıraktığımızda araba ileri doğru kendini götürememişti. Bu gibi durumlarda da ne yapabiliriz? Tabii ki heyecan yapmayacağız önce. Onun da formülü var. Bakın arkadaşlar, şimdi onu yapalım. Şimdi diyelim ki bastık debriyaja, 1'e aldık. Arabamız ne yaptı? Titredi gibi geldi bize ama titremedi. Yani bize titriyor gibi geldi. Biz o anda anlayamadık. Şimdi bakalım. Debriyajı bırakmadan freni bırakacağım şimdi. Bakın arkadaşlar, bıraktım freni. Araç geriye esnemeye başladı. Geriye esniyor. Şimdi göstereceğim. Bu gibi durumda ne yapıyoruz? Freni bıraktığımızda esnerse debriyajı kaldırıyoruz. Araba kendini tuttuğu vakitte debriyajı olduğu yerde tutuyoruz arkadaşlar. Yani kavrama noktasına tamamıyla gelememiştik. Freni bıraktığımızda kaymaya başlamıştık. Araba kayarken kavrama noktasına tekrardan ayağımızı getirdik ve aracımızı yürütmeye devam ettik. Bunu da yapabilirsiniz. Ya da atıyorum ki debriyajı ayarladığımızı düşündük. Freni bıraktık, araba kayıyor. Tekrar frene basıp durabilirsiniz. Sonra debriyajı az daha ayarlayıp sonra freni bırakabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Yeter ki panik yapmayın. Gördüğünüz gibi işimiz gayet basit. Yani debriyajı araç 3-4 metre ilerlemeden, aradan 4 saniye gibi vakit geçmeden, yani aracın koşmaya başlamaması durumunda sakın ayağınızı bırakmayın arkadaşlar. Ayağınızı bırakırken de lütfen ayağınızı güm diye kaldırmayalım. Ayağımızı yavaş yavaş basamak gibi terk edelim. Herkese başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.